Merhaba sevgili arkadaşlar. Herkese eee, iyi akşamlar, iyi günler diliyorum. dört tane kazı kazanımız var. otuzluk. Bunları kazıyacağız. Söz verdiğimiz gibi büyük ikramiye yakalarsak üç dört tane öğrencimize burs olarak vereceğiz. Eee, haydi başlayalım. Sizi bekletmeden. Şöyle bonuslardan başlayalım. Sözümüz söz. Bu arada kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Evet, birinci kuponumuzu kazıyoruz. İki tane iki milyonumuz var gördüğünüz gibi. Maalesef bu kuponumuz çöp. İkinci kuponumuza hemen geçiyoruz sizi bekletmeden. Evet, bonuslarımızda da bir şey yok. <coughs> Evet, burada iki tane altmışımız var. Şöyle kazmaya devam ediyoruz. İki tane yirmi binimiz var. Maalesef bu kuponumuz da çöp. Hemen bekletmeden bonuslardan başlayalım. Şöyle. Sizden ricam kanalıma abone olursanız bu videoların daha çok kişiye ulaşması için yorum yapıp like atarsanız sevinirim. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Şöyle devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi üç tane otuzumuz var. otuz liramız var bu kuponda. Evet, son bir kuponumuz kaldı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi otuz, otuz, otuz. Sadece otuz lira aldık bundan. Dördüncü kuponumuzu hemen bonuslardan başlayarak kazıyorum. Evet. Yine olduğu gibi bonuslarda bir şey yok. Şuradan devam ediyoruz. Evet, iki tane iki milyonumuz var. Olur ya, şaşar beşer. Maalesef bu kuponumuzda da bir şey yok. Ee, bizi seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. dört tane almıştık. Sadece bir tanesinde otuz lira aldık. Gördüğünüz gibi. Ee, kumar kötüdür arkadaşlar. Özendirmiyoruz. Bizi seyrettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Herkese iyi geceler, iyi günler. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum.